Seyran Ünver ben, Biobellinda'nın Seyran teyzesiyim ben. Yani bütün üyelerin Seyran teyzesi sayılırım. 6-7 sene önce ben üye oldum. Hep içimde bir ticaretle uğraşmak vardı. Fakat bu imkanı hiçbir yerde sağlayamazdım ben. Ne imkanım öyle vardı ne de hiçbir şey müsaade değildi. Yani benim için olmuyordu. Fakat Biobellinda bana bu imkanı sağladı. Hiç para ödemeden, hiçbir şey yapmadan, sadece telefonla, sadece üye kayıtlarıyla, sadece arkadaşlarımla koşturmakla zaten ben öyle bir bayandım, pozitiftim. Fakat nasıl yapacağımı bilemiyordum. Fakat Biobellinda bunu bana öğretti, hem de yaptırdı, hem de kazandırıyor. Şu anda bana kazandırıyor ve ben çok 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 memnunum yani. Öncelikle bu Biobellinda'yı kuran Süheyla Hanım ve Hüseyin Bey Efendi'den Allah razı olsun. Bize bu imkanı tanıdığı için Allah onlardan razı olsun. Çalışanlardan Allah razı olsun. Esra Hanım'dan Allah razı olsun. Ben hepsinden çok memnunum. Arkasından eşimden Rabbim razı olsun. Bana bu izni verdiği için, bu imkanı sağladığı için. Yoksa ben şimdi buralarda değildim. Şu anda ben üst düzeylerdeyim. Hala bak bayanlar size söyleyeyim. Hala benim eşimin haberi yok ki ben ne kadar kazanıyorum. Kesinlikle haberi yok. Her şeyi söylemeyin ama çalışın ve kazanmaya başlayın. İnşallah Teala Rabbim daha çok üst düzeylere beni getirir, sizleri de getirir. İnanın eğer ki para kazanmak istiyorsanız, sağlığınızı düşünüyorsanız, evlatlarınızın geleceğini düşünüyorsanız, torunlarınızın geleceğini düşünüyorsanız, siz eğer ki hürriyeti istemek istiyorsanız, hürriyetinizi istiyorsanız bu işe girin ve bu işten kazanırsınız. Kesinlikle kazanırsınız. Yoksa eğer ben kazanıyorsam herkes kazanır. Allah'ın izniyle. Bilmiyorum, ben herhalde Facebook'ta Biobellinda'nın fenomencisi olacakmışım. İnşallah olurum. Beni tıklarsınız artık. Çok teşekkür ederim hepinize.